Merhaba ablam.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim ablacığım, sen nasılsın?
Yüzün gülüyor ya. Ha?
Aynen abla ya.
Altı ay önce evlatlık olduğunu öğreniyorsun.
Evet ablam.
Sonra bir baban ortaya çıkıyor.
Evet.
Sonra baban bir türlü senin yanına gelmiyor.
Aynen abla.
Evet merhaba.
Merhabalar Didem Hanım, nasılsınız?
Çok şanslısın. Çok tatlı bir kızla berabersin şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Hadi geç bakalım. Birazdan seni babanla kavuşturacağız.
Çok sağ olun.
Babam burada. Geldi. Evet. Yani yirmi dört yıl, daha doğrusu altı ay önce öğrenmişsin ama aslında yirmi dört yıllık bir sır burada aralanacak.
Evet. Aynen.
Niye senin karşına çıkmadı baban Kadir? Annen nerede? Niçin böyle seni, ya sonradan mı gerçekten haberi oldu? Ya sen aramaya başlayınca mı aile haberi? Ama aslında ya amca biliyor.
Amcam e, babama söylememiş. Benim olduğumu bile söylememişler yani.
Ama niye söylemez ya? İnsan evlesen bir cansın, cansın yani.
Ama evet. Beni büyüten ailemin dediğine göre de e, dayımın düğününde gelip kucağına aldı sevdi diyorlar. Tam bilmiyorum ama.
Evet yani bir de o var, bir de o var.
Öyle diyorlar ama bilmiyorum yani.
Hepsini babam buraya gelince öğreneceğiz. İkizim gibi dedi bize.
Evet. Bana da ilk ilk aradığında bana da öyle söyledi.
Merak ediyor musun?
Aynaya bak dedi. Birebir aynıyız dedi yani.
Evet. Bir araya gelmediği için de şüphelendin. Acaba babam mı değil mi, beni kandırıyor mu diye şüphelenmişsin.
Evet.
Bu arada e, babanla kavuştuktan sonra annenle ilgili bulduğumuz çok önemli bir bilgiyi de paylaşacağım seninle. Çok çok önemli bilgiyi de kavuş, paylaşacağım.
İnşallah abla. Sağ ol abla.
Ama önce babanla kavuşmanı merak ediyorum. Beyefendiyi ben de merak ediyorum. İkizin gibi mi onu da merak ediyorum.
Ben de görmedim daha önce hiç.
Ha?
Hiç görmedim ben de.
Hiç, hiç görmedin değil mi?
Yok.
Gelsin mi babası? Gelsin. Ben evet.
Çok merak ettim.
Herkes herkes çok merak ediyor. Kesinlikle. Ben de öyle bir tanışmak istedim. Tanışmaya ama bir bizden de bir isteği vardı. Onu da yerine getireceğiz artık ama ben burada geldikten sonra da bilmiyorum. O gelsin ondan sonra söyleyeyim ben. Kadir Bey buyur. Bekliyorum seni. Hoş geldiniz.
Buyur
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Vallahi yirmi dört yıl sonra, yirmi dört yıl sonra kavuştuğunuz için inanılmaz mutluyum.
Çok.
Gözünüz aydın.
Teşekkürlerimi sunarım. Sizin de emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürlerimi sunarım.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim sunarım. Yaptığınız hizmetlerden dolayı.
Ee, estağfurullah. Sizi bu tarafa alacağım. Benden bir isteği var. Baba e, esnaf olduğu için. Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel de bir insansınız. Alt, yani altı ay önce siz de öğrenmişsiniz.
Teşekkürlerimi sunarım.
İzin verirseniz bir blur yüzünde, yüzünüz olsun istemişsiniz. Bence gerek yok ya. Bu, bu güzel benzerliği de görsünler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eşinize de çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim buradan eşime. Al gel dedi.
Evet, dolayısıyla evet.
Bir oğlum oldu dedi.
O yüzden bence utanacağınız hiçbir şey yok.
Hayır, kesinlikle.
İzin, izin verirseniz bluru kaldırayım ben.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hı? Kaldırayım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şöyle olayım, blura da gerek yok arkadaşlar. Şöyle geçin. Bluru da kaldıralım. Kaldırdık bluru. Ya baba oğul buluşması var ya. Kaldıralım bluru. Kaldıralım. Utanacak bir şey yok ki.
Tabii ki.
Kaldırın arkadaşlar. Bakayım benziyor musunuz? <laughs> Çok güzel ya. Sarılın tabii, evet. Sarılabilirsin istediğin gibi babana. Ha, sarıl. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz de altı ay önce büyük bir şok yaşamışsınız. yirmi dört yıl sonra e, yani sizi bulduğum için en az, ben onun kadar heyecanlıyım ve mutluyum yani.
Dört. Ben de öyleyim aynı.
Size de çok teşekkür ederiz Didem Hanım.
Evet. Ay rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Yani gerçekten iyi ki de gelmişiz. Hiç pişman olmadık yani.
Evet, rica ederim.
Çok sağ olun.
Her şey için, her şey için size çok teşekkür ederim Didem abla.
Aa, rica ederim. Ama daha öğrenmek istediklerim var.
Tabii ki de.
Tabii.
Yani
Anne, daha konuşacaklarım var.
yani.
Bir sürprizim daha var. Bitmedi daha olaylar. Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, yani altı ay önce mi öğrendiniz bir evladınız olduğunu?
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim, şu anki eşiniz hanımefendi de ben buradan ismi ne?
Ayten.
Ayten Hanım'a çok sevgilerimi iletiyorum. Bir kadın için de zor bir şey biliyor musunuz?
Teşekkür ederim sana. Evet.
Ee, ne büyük, geniş, yani güzel gönüllü bir kadınmış. Çok sevgilerimi iletiyorum ben de ona.
Çok şükür. Teşekkür ederim sana.
Şimdi Allah aşkına altı ay önce nasıl öğrendiniz bir oğlunuz olduğunu?
Abim vesilesiyle bana telefon gelmesiyle öğrendim.
Evet. Ama yani abiniz sizden bir evladınız olduğunu saklamış.
Bunca yıl saklandı, evet. Ne yazık ki.
Ben olsam kızarım abime. Özür dilerim ama.
Daha zamanı gelmedi.
Ha, kızacaksın. Kız vallahi yani. Al. Çünkü seni evladından mahrum bırak, bırakanlar onlar.
Evet.
Öğrenince ne düşündün? İsmail?
Efendim?
Öğrenince ne düşündün Kadir Beyciğim?
Tabii ki önce bir şok geçiriyorsun yani.
Hı hı.
Akıl almaz. İnanamıyorsun yani.
İsmail, nasıl bir duygu?
Çok farklı bir duygu abla.
Hı?
Sesini duydum ama kendisini ilk defa karşımda görüyorum.
Doğrudur.
Biz şüphelendik. Kadir diye biri arıyor ama önce bir başka şeye ihbarlar geldi. Sahte bir isim olduğunuzu düşündük. Ya dedik acaba çocuğu kandırıyor mu, ne yapıyor? Niye ortaya çıkmadınız altı ay boyunca? Ya yüz yüze niye gelmediniz?
E, şey mi yani, ben de tabii ki bir şok geçirince ben dedim bir araştırayım gerçeğe var mı yok mu gibisini.
Ha, emin olamadınız.
E, yani siz olsanız belki siz de emin olamazdınız ya.
Tabii canım, doğru, haklısınız. Ama sonuçta yirmi dört yıl önce İsmail'in annesiyle bir, bir ilişkiniz olmuş.
Evet, bir buçuk, e, iki ay bir ilişkimiz oldu.
İki ay. Nasıl tanıştınız?
Evet.
Annesinin adı ne?
Annesinin ismi Derya'ydı.
Derya Hanım.
Fabrikada tanışmıştık.
Evet.
Yani iki ay bir beraberimiz oldu. Ben askere gittim. Kendisi de yoluna gitti.
Hı hı.
Anne, annesiyle gitti.
Yani aynı evde yaşadınız mı? Ev tuttunuz mu? Birlikte yaşadınız mı?
Yok, tutmadık. Annem geldi kaldıydı onda.
Ha, annenle beraber. O zaman sen de küçüksün Kadir Beyciğim.
Evet. Daha askere gitmemiştim.
Ha da evet. Onda, annenle, yani Güllü Hanım annenizin adı.
Evet.
Annenizle beraber. Peki Derya da geldi mi? Birlikte yaşadınız mı?
Evet. İşte bir buçuk iki ay kaldıktan sonra ben askere gidince kendisiyle annesiyle gitti. Ondan sonra yolda ne gördüm, ne haber aldım, ne duydum.
Nasıl bir kadındı? Nasıl bir kızdı Derya?
İşte iki ayda ne tanıyabilirsin ki?
Hayır, yani huyu, mizacı. Sonuçta hamile hamilelik yaşıyor. Yani kaç yaşındasın Kadir Beyciğim?
Bilmiyorum işte. Ben mi?
Evet.
kırk altı yaşındayım.
Gençsin daha. Ya yirmi dört yıl önce düşünürsek ya bir mektup yazabilirdi, sana hamile olduğunu söyleyebilirdi. Çok yani sen askere gittiğinde kötü mü ayrıldınız?
Birazcık kötü ayrılmıştık.
İşte var bir şey var demek ki.
Yani
Ne oldu? Niye kötü ayrıldınız?
yani askerlik biraz sorun çıkarınca
Ne sorun, özür dilerim, anlamadım.
yani ben asker, askerliğim yapmış biliyordu. Ben de yapmadığımı söyleyince beni büyük biliyormuş.
Ha, ona kızdı. Ha, yaşını büyük biliyor.
Evet. Tabii onun ailesine şu anda saygı duyuyorum. Bir şey demeye yani gerek yok. Diyemeyeyim de. Hakkım da yok.
İsmail şöyle bir şey duymuş. Lan babana sor istersen. Baba mı demek ist- baba der misin?
Söyle her zaman baba dedim tamam.
Dedi.
Te- telefonda her konuşmamda baba diyorsun.
Onu bir büyüten babası var.
Evet.
Ona, ona buradan canı gönülden teşekkür ediyorum.
Biz şunu sorduk biliyor musunuz? Ha. Evet.
Güzel bir evlat yetiştirmiş.
Bence çok büyük bir alkışı hak ediyor biliyor musunuz?
Evet.
Helal olsun.
Yani benim yapamadığını babası yapmış. Ben de burada kendisinin elini öpmek isterdim yani.